Tuzla Tersaneler Bölgesi'nin öncü kuruluşlarından GİSAŞ, çevreye duyarlı çalışmalarına bir yenisini daha ekledi. Bu kapsamda Deniz Varsa Yaşam Var vizyonuyla on dokuz Eylül iki bin yirmi beş Cuma günü Tuzla'da dip ve kıyı temizliği gerçekleştirildi. GİSAŞ Çevre Birimi tarafından koordine edilen çalışmada ilk durak GİSAŞ Limanı oldu. Profesyonel dalgıçlar tarafından gerçekleştirilen dip temizliğinde deniz dibinde biriken atıklar titizlikle çıkarıldı. Dip temizliğinin ardından rota Tuzla Halk Plajı'na çevrildi. GİSAŞ personelinin katılımıyla yapılan kıyı temizliğinde sahil boyunca biriken atıklar toplanarak plaj temizlendi. Etkinlik, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile koordineli olarak yürütülen Marmara Deniz Çöpleri İl Eylem Planı kapsamında gerçekleştirilen önemli bir adım olurken ekosisteme de büyük katkı sağladı. Etkinlik sonunda GİSAŞ Çevre Koordinatörü Özlem Soydan, GİSBİR T V'ye görüşlerini aktardı.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın e, deniz çöpleri için e, bütün illerde, kıyı illerinde yayınlamış olduğu bir eylem planı var. İstanbul Marmara e, Deniz Çöpleri İl Eylem Planı'nda da bizim e, dip temizliği e, yaptırma görevimiz var. E, onu da bu şekilde icra etmiş olduk. Uluslararası kıyı temizleme etkinlikleri kapsamında e, biz de bir etkinlik planladık GİSAŞ olarak e, çalışanlarımızla ve dostlarımızla birlikte. Ee, ilk önce dip temizliği yaptırdık dalgıçla e, dipten e, çöpleri toplattırdık. Bugün de Tuzla plajında e, aynı gün bir planlama yaptık. Burada hep birlikte e, çöpleri topladık kıyıda. E, denizleri korumaya evinin önünden başla diye bir slogan var ve bence çok doğru bir e, slogan. Çünkü bizim dağın başında attığımız bir çöp bile bir şekilde rüzgarla, akıntıyla, yağmurla kıyıya, denize kadar taşınabiliyor ve bunu da gördük biz. Çok fazla çöp çıktı. O yüzden hep birlikte denizleri korumaya evinin önünden başla diyoruz ve deniz varsa yaşam var diyoruz.